Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulullah. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat, meded ya Meşayih Destur. Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Saçı Muhammed Medet. Tarikatuna s-suhba vel hayr fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Fellahil izzeti ve Resulül müminin. İzzet, şeref Allah Azze ve Celle, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların yolunda gidenler, müminlerin izzet ve şeref onlarındır. Allah'ın katında, insanlar katında Allah kime bu güzel şeyi veren, verirse kimse başkası veremez. Ee, yüksek mertebedir bu. Mümin bundan iftihar etmesi lazım. Kendini e, mümin olmayan karşısında, kafirin karşısında küçük görmesin diyor. Allah'la beraberiz. Allah'a şükür. İzzet, şeref bizdedir. Tabi tevazu müminler arasında olur. Kafire karşı tevazu olmaz. Zelil olmayın karşı, kafire karşı. Çünkü onların şeytanla beraber olduğu vakit onlar daima zillet içindedir. Aşağılık içindedir. Hiçbir zaman şerefle alakaları yok. Yükseklikle alakaları yok. Allah Azze ve Celle'nin Peygamber Efendimiz'in yolunda olanlardır. İzzet ve şerefle yaşayanlar. Onu da bilmesi lazım müminlerin. Müminler bazen e, kendilerini e, şeylerden daha düşük görür. Kafirden ya parası olan, e, Allah yolunda olmayan insanlardan parayla her şey zanneder. Yok, paranın hiçbir kıymeti yok. Hiçbir Allah Azze ve Celle yolunda olmadıktan sonra hiçbir şeyin bir kıymeti yok. Çünkü her şey Allah Azze ve Celle'nin elindedir. Onlara da veren Allah'tır. Sana da veren Allah. Onlara para, pul vermiş. Sana da şeref vermiş. Yani ne kadar Parası olan insan yol, doğru yolda olmadıktan sonra beş para etmez. Parası da zaten kendisine de yaramaz, başkasına da yaramaz. Onun için mümin imanıyla iftihar etsin, kendini zelil görmesin. Ama tabi dediğimiz gibi müminler arasında tevazu makbuldur. Kafire karşı makbul değildir. Bunu da bilsinler insanlar. Çünkü karıştırıyorlar insanlar bu meseleleri. Çok karıştıran olur. Tabi bir insanlık icabı insanlarla görüştüğünüz vakit ya şey yaptığı vakit insanoğlu gene birbirlerine hürmet eder, şey yapar. Yani muhabbet, muhabbet değil, yani insanoğlu karşıdakine kötü muamele etmez. Ama yani bu noktalar mühim olan noktalardır ki karıştırmasın insan. Yani karşısındaki kafir olsa bile ona hakaret edecek değil, şey yapacak değil ama sen kendini bileceksin ki senin on, ona benzemen iyi değil, o sana benzeyecek. Böyle olunca Allah'ın izniyle insanlar daha fazla sana hürmet eder. İnşallah onlara da hidayete vesile olur. Çünkü bilecekler ki izzet, şeref Allah Azze ve Celle olanla beraberdir. Onunla ol, sen de şeref bul. Olmasan sen kaldığın yerde kalırsın. Ama dediğim gibi, dediğimiz gibi şey yapmak, kötü muamele falan değil de sen bile, kendini bileceksin. Allah hidayet versin herkese. Bu güzel izzet ve şerefle yaşasınlar, yaşasınlar inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.